Tamam, bir detay alacağım, sessiz ol.
Merhaba, nasılsınız? Şöyle bir durun başkanım. Öncelikle büyük geçmiş olsun. Herhangi bir can kaybının olmaması bizim için sevindirici bir durum. Olay 19.30 civarında belediyemize ihbar ediliyor. 19.30'da yangın başlanıyor. 19.33 gibi belediyemize ihbar ediliyor. 19.46'da da arkadaşlarımız müdahale etmişler. Lokasyon Bursa İnegöl arasında, Bursa'ya yaklaşık 20-22 kilometrelik bir mesafede. Tabii hemen İnegöl, Kestel ekipleri olaya müdahale etmişler. Tabii şunu söyleyeyim, şu an sadece çatıda, olay tamamen kontrol altında. 25 tane aracımız, 80 tane personelimiz. Tabii firma kendi tankerlerini de olaya sevk etti. Yıldırım Belediye'mizden, BUSKİ'den, Tarım AŞ'den takviyelerle 25 araç, 80 tane personelle şu an takip ediyoruz. AFAD burada. Ola ki bir ek müdahale gerektirecek bir durum ilerleyen dakikalarda söz konusu olursa arkadaşlarımız o müdahaleyi de gerçekleştirecekler. Farklı takviyeler de alabiliriz. Şu an tabii ki iki ayrı bina var. Eski binada, o çatıda, üçüncü katta gerçekleşen bir durum. Ben büyük geçmiş olsun. Allah beterinden korusun. Can kaybının olmaması gerçekten bizim için sevindirici. Firmamızın muhakkak surette bir miktar zarar olacak bununla alakalı ama onların da sağ olsunlar büyük bir sağduyuyla hemen olaya müdahale etmiş ekip. Elektrik hattını, kontağını hemen kesmişler zaten elektrik irtibatında. Arkadaşlarımız heyecanlı, canla çalışıyorlar. Temennimiz inşallah tamamen kontrol altına alınması. Şu an kontrol altında ama tamamen soğutmaya geçilmesi. Çünkü tedbirli davranmak durumundayız. Allah göstermesin. Herhangi bir oluşacak kıvılcım, tekrar alevin devam etmesi başka sıkıntılara sebep olabilir diye arkadaşlarımız sabaha kadar çalışma yapacaklar. Bununla geçmiş olsun diyorum.